Bugün anlatacağım ünlü isim müzik dünyasının en güçlü vokallerinden biri ve pop kültürünün en parlak yıldızlarından. Üstelik dört oktavlık büyüleyici bir sese sahip. Ariana Grande benzersiz stili ve sahnedeki enerjisiyle milyonların gönlünde taht kurdu. Ancak bu başarı göründüğü kadar kolay elde edilmedi. Gelin onun ilham veren hikayesini birlikte keşfedelim. Tabii önce ufak ricamı dile getirmem lazım. Genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devamı için abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Globe ailesini hep birlikte büyütelim. Başlıyorum. Ariana Grande Butera yirmi altı Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Florida'nın Boca Raton şehrinde dünyaya geldi. Annesi Joan Grande bir telekomünikasyon şirketi yöneticisiydi. Babası Edward Butera ise başarılı bir grafik tasarımcıydı. Küçük yaşlarda ailesinden aldığı destek Ariana'nın sanat ve müzik tutkusu üzerinde büyük bir etki bıraktı. Ancak Ariana'nın çocukluğu mükemmel değildi. Anne ve babası henüz o dokuz yaşındayken boşandı ve bu durum onun üzerinde derin izler bıraktı. Ariana'nın müzikle olan bağı çocukluk yıllarından başladı. Boca Raton'da büyüyen Ariana hep sahnede olmak isteyen bir çocuktu. Okul etkinliklerinde yer alır, tiyatro kulüplerine katılır ve sık sık ailesine minik performanslar sergilerdi. Ancak küçük bir problem vardı. Ariana'nın güçlü sesi onun okul korosuna alınmasına engel oldu. Öğretmenler sesinin diğer çocuklarınkinden çok güçlü olduğunu söyleyerek koroya kabul etmedi. Bu durum onun müzik tutkusunu azaltmak yerine daha da alevlendirdi. Öğretmenler şu an pişmandır belki de. Ariana'nın sesi müzik dünyasında nadir görülen bir özellik taşıyor. dört oktavlık vokal aralığı sayesinde hem ince tizlere hem de derin peslere kolayca çıkabiliyor. Küçük yaşlardan itibaren bu yeteneğini geliştiren Ariana, Whitney Houston, Mariah Carey gibi güçlü vokalistlerden ilham aldı. Onu dinleyen herkes bu minyon genç kızın devasa bir sese sahip olduğuna inanamazdı. Ariana'nın kariyerindeki ilk dönüm noktası iki bin sekiz yılında Broadway sahnesine adım atmasıyla başladı. thirteen The Musical adlı müzikalde rol aldı ve burada genç yaşta dikkatleri üzerine çekti. Ancak asıl çıkışını iki bin onda Nickelodeon'un sevilen gençlik dizisi Victorious'la yaptı. Dizide Cat Valentine karakterini canlandırarak gençlerin idolü haline geldi. Bu rol ona hem büyük bir hayran kitlesi hem de müzik kariyerinin kapısını açtı. Müzik dünyasına ilk adımını iki bin üçte çıkardığı Yours Truly albümüyle attı. Albüm Mariah Carey'e benzerliğiyle dikkat çekerken Ariana'nın kendi stilini yaratmasını sağladı. Ardından gelen My Everything, Dangerous Woman ve Sweetener gibi albümleri onu müzik dünyasında zirveye taşıdı. Thank You Next albümü ise hem listelerde hem de sosyal medyada bir fenomen oldu. Ariana kariyeri boyunca birçok ödül kazandı. Grammy, Billboard, M T V Müzik Ödülleri ve daha niceleri. Özellikle hit şarkıları No Tears Left to Cry, Seven Rings ve Positions onun yeteneğini ve yaratıcılığını gözler önüne serdi. Ariana Grande özel hayatıyla da sık sık gündeme geldi. iki bin on altıda ünlü rapçi Mac Miller'la olan ilişkisi büyük bir ilgi gördü. Ancak ilişkileri trajik bir şekilde sona erdi ve Mac Miller'ın ölümünden sonra Ariana büyük bir yas yaşadı. Mac Miller aşırı doz uyuşturucu sebebiyle hayatını kaybetmişti. Ariana ise ona artık burada değilsin, buna inanamıyorum, bunu defalarca konuşmuştuk, sana çok kızgınım şeklinde bir not bırakmıştı. Daha sonra komedyen Pete Nişanlanan Ariana bu ilişkisini kısa bir süre sonra bitirdi. Sonrasında Dalton Gomez'le evlendi ama yaklaşık üç yıl süren bu evlilik iki bin yirmi dört Mart ayında sona erdi. Ariana hayvansever kimliğiyle de tanınıyor. Şu anda tam on köpeği var ve hepsine kendi çocukları gibi bakıyor. Köpeklerinden biri olan Toilus, kırmızı halılarda bile Ariana'nın yanında yürüyerek hayranlarının sevgisini kazandı. Ariana'nın kariyeri boyunca bazı tartışmalardan uzak kalmadığını da belirtmek gerek. Örneğin iki bin on beş yılında bir pastanede Amerika'dan nefret ediyorum dediği iddia edilen bir videonun yayılması onun ciddi eleştirilere maruz kalmasına neden oldu. Daha sonra bu durumu açıklayarak özür diledi. Ayrıca sahne kıyafetleri ve sosyal medya paylaşımlarıyla zaman zaman sansasyon yarattı. Tüm bu olaylar onun hayranlarıyla olan bağını pek fazla zedelemedi. Günümüzde Ariana Grande hem müzik kariyerine devam ediyor hem de kozmetik sektöründe başarılı bir marka olan R E M Beauty ile iş hayatını genişletiyor. Ayrıca müzik dünyasındaki en büyük sahnelerden birinde yer almak yerine daha sakin bir hayat sürdürme eğiliminde. Yine de onun yeni projeleri ve şarkıları milyonlarca hayran tarafından sabırsızlıkla bekleniyor. Ariana Grande'nin hayatı azim ve tutkunun bir insanı nasıl zirveye taşıyabileceğinin en iyi örneklerinden biri. Hem yeteneği hem de kariyeriyle pop kültürünün unutulmaz ikonları arasına girdi ve milyonlara ilham vermeye devam ediyor. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.